Merhaba chatler, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda benim bu değişim videomdan, kanalımdan yani Instagram BuyMe'den buraya gelen kişiler genelde akne skarları, yüzdeki akne delikleri, sivilce lekeleriyle ilgili sorular soruyorlar. Bunlarla ilgili ben bir doktor izledim. Bunu da kaynak olarak kimden esinlendiğimi aşağıya bırakacağım. Dilerseniz kendisi bir dermatolog, gidip onu izleyebilirsiniz. Ona da bir izlenme sağlamış oluruz. En aynı şekilde ben de kendi tecrübelerimi anlatırım. Onun anlattığı şeyler üzerinden kendime bir liste oluşturdum. Bu liste üzerinden bir ilerleme yaptım. Bunların hepsini de aşağıdaki Trendyol işbirliği linkimden bulabilirsiniz. İlk olarak bazı vitaminler kullanmaya başladım. Birincisi A vitamini, alfa lipoik asit kullanmaya başladım. Onun dışında kolajen kullanımını arttırmaya başladım cilt elastikiyeti için. Zaten ben normal olarak çinko, magnezyum vesaire gibi normal takviyeler de kullanıyorum. Kullandığım omega, selenyum, çinko, magnezyum vesaire gibi şeyler evet kullanıyorum. Onun dışında ciltle ilgili kullanmaya başladıklarımda dediğim gibi alfa lipoik asit, A vitamini ve bir kolajen kullanımına başladım. Bunların linkini de aşağıda bulabilirsiniz. İşbirliği Trendyol linkimden dilerseniz oradan satın alabilirsiniz. Onun dışında bazı serumlar ve bazı aletler kullandım. Bunları sizlere anlatacağım. İlk olarak yapmanız gerekenler, bu uygulamaları yapmadan önce bir dermatoloğa kesinlikle görüşmeniz, danışmanız. Belki akne lekelerinizin sebebi karaciğerinden kaynaklanan bir şey olabilir. Herhangi bir hastalığı tetikliyor, tetiklenmesinden dolayı gerçekleşebilir. Kendinizi bir güvenceye alın. Daha sonra dediğim gibi ben kendime bu şekilde bir rutin oluşturdum. Aşağıya bırakacağım hangi doktordan izlediğimi. Siz de buna göre kendinize bir rutin veya doktorunuzun eşliğinde bu uygulamaları yapabilirsiniz. İlk olarak edindiğim ürün bir adet dermaroller. Bunu biliyorsunuz, ucu dikenli olan dermaroller. Birinci ürünüm bu. Bunun uygulanmasını da size göstereceğim. Birincisi, aynı yönde böyle tahriş edecek şekilde yapmayacaksınız. Bunu fazla bastırmanıza, çok bastırmanıza gerek yok. Zaten iğne ve bunun amacı yüzde mikro delikler açmak. Bunu mesela örnek veriyorum, aşağı yukarı da yapmayın. Çektiniz veya it, ittiniz ya, bir yönlü yapın, kaldırın bir yönlü yapın, kaldırın bir yönlü yapın. Daha sonra diğer yönden on, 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 on yapabilirsiniz. Bu birinci alet. İkincisi dermapen kullandım ben. Bunun sıfır nokta beş e, iğne boyutu. Burada üçe kadar çıkıyor dermapen. Aynısının kalem versiyonu. Bunu hiç e, üçte kullanmadım. Maksimum birde kullandım. Aynı zamanda bunları yaparken saç çizgim için de bunları kullanıyorum. Saç çizgime de minoksidil döküyordum. Onunla ilgili de dilerseniz video aktarabilirim buradan sizlere. Bunu kullanış amacım buralara ve göz altlarına biraz daha düşük. Yani sıfır nokta üç var bakın burada, sıfır nokta iki var. sıfır nokta yirmi beş ile uygulama yapmak için daha hassas yerler için de bunu kullandım. Bunun uygulaması şu şekilde bastırıp çekme yöntemiyle, daha sonra şu şekilde bastırıp çekme yöntemiyle yapıyorsunuz. Onun dışında bunları tabii ki her gün yapmıyorsunuz. Bunları haftanın üç gününde veya dört gününde bir yapıyorsunuz. Bir iyileşme süresi bırakıyorsunuz buna. Yani bunu her gün yapmak çok mantıksız çünkü yüzde bir recovery, yani iyileşim süresi bırakmamak kötü bir şey. İyileşmiyor çünkü. Onun dışında kullandığım şeyler, tabii ki onları kullanmak ve temizlemek için bir adet şu şekilde temizleyici sprey kullandım.
Şöyle. Bu da onlar dezenfekte etmek. Çünkü oradaki herhangi bir mikrop cildinize bulaşırsa daha sonra bunun ceremesini çekersiniz. Hiç gerek yok. Kullandığım diğer ürünlere gelecek olursak marka söyleyeceğim. Siz bu markayı almak zorunda değilsiniz. Bu markanın aynısı Trendyol linkimde var. Siz daha ucuz yollusunu da alabilirsiniz. Ben bu markayı tercih ettim. Bu marka bir, biraz pahalı, bilginiz olsun. İlk olarak ürünümüz Ordinary, Ordinary markası. A H yüzde otuz, B H A yüzde iki peeling solüsyon var. Bunu sürdüğünüzde yüzünüzde kırmızılık oluşacak. Aynı zamanda bu bir peeling solüsyon olduğu için yüzünüzde sekiz dakikadan fazla bekletmeyin. Yani bu derinizi soyuyor ve yüzünüze ilk sürdüğünüzde yüzünüz yanabilir. Bilginiz olsun. Onun dışında bir alerjik reaksiyon olursa mutlaka doktora gidin. Dediğim gibi ben doktor değilim. Herhangi bir uygulamayı kendi üzerimde uyguladım ve sizlere aktarıyorum. Kullandığım ilk ürün bu. A H ya A E, A H A yüzde otuz, B H A yüzde iki bir peeling solüsyon. Zaten yazıyor on dakika yazıyor üzerinde. Hani on dakikanın üzerinde kalmasın bu. Ben sekiz dakika civarı tutuyorum. Onun dışında diğer kullandığım şey yine Ordinary markanın retinoid. Bakın retinol değil. Retinol ayrı bir şey. Retinoid onun bir üst formu gibi düşünebilirsiniz. Retinoid yüzde iki emisyon. Bu şekilde bir şey kullandım. Bunu da zaten linkten bulabilirsiniz. Aynı şekilde bir de C vitamini kullandım. C vitamini serum. Bu da yüzde yirmi C vitamini serum. Yani yüzde on var, yüzde beş var. Ben yüzde yirmisini kullandım. Kullandığım bu üç şey ve dermapenle dermaroller. Bu şekilde devam ettim. Tabii ki beslenmeme aynı şekilde dikkat ettim. Bahsettiğim vitaminleri tükettim. Yani size söyleyeceğim şey çok böyle hızlı, ani ve bir defada bir değişim beklememeniz. Bu herhangi bir karbon peeling vesaire değil. Yüzünüzü bir kere soymayacak bir defada. Veya yüz deliklerinizin içine işte e, dolgu vesaire gibi bir defada düzeltecek bir işlem değil. Dilerseniz süreç olarak deneyip gözlemleyebilirsiniz. Abi bir ay mesela bir ay, bir buçuk ay, iki ay denersiniz. Gelişimi anlarsınız. Ama bir defada yüzünüzdeki bütün delikler yok olmaz. Çünkü onun derinliğine bağlı, işte yaranın eskiliğine bağlı vesaire vesaire. İçerik bu şekilde. Soran arkadaşlar için bu videoyu çektim. Umarım hoşunuza gitmiştir, işinize yaramıştır. Kanalda kendinizi geliştireceğiniz birçok içerik var. Bunlara da göz atmak için abone olabilir ve diğer videolara göz atabilirsiniz. Görüşmek üzere.